Arkadaşlar, ee, şöyle sesi kısayım. Bugün beraber Sonic Dash oynayacağız. Oyun ilk önce öğretiyor. Biliyorum, yukarı zıplayacağım. Bu tür oyunları biliyorum. Ediyor. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şuradan. Neymiş? Bu oyunu çok bilmiyorum. Emir Pro diye birisi önerdi. O yüzden çekiyorum. Altınları falan kaçırdık ama olsun, önemli değil. Yanlış yaptık galiba. Yavaş yavaş öğrenmeye başlayacağız artık. Evet. Bize para verdi. Ne yapmamızı istiyor? Devam mı edeceğiz? Oo, güzel. Güzelmiş oyun ha. Öneren arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Emir Pro arkadaşımıza. Oyun gayet güzel. Şöyle dönüyoruz. Bu oyunun devamını istiyorsanız arkadaşlar, bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Hiç para alamadık orada ama olsun. Oyun bu nasılsa. Oynamak için var. Sonra şuradan bunu kazan, şunu öldür. Tamam. Uçtuk. Devam edecek miyiz bilmiyorum. Ga- evet galiba edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Ha, bu e, ölene kadar galiba devam ediyor. Tamam. Elimizden geldiği kadar devam etmeye çalışalım. Bunu aktif ettim ama. Tamam. Ha, kaybettik. İstemiyorum.
Tamam, devam edelim. Next. Buradan hızını falan da güçlendirebiliyormuşuz. Güzel. Ne yapayım? Bence bir şey güçlendirmeye gerek yok. Burada başka karakterler de var. Bizde Sonic var şimdi. Ha, yeni yerler falan açılacak. Talking Tom'un ıı, şeyi gibi, koşu yarışı gibi. Şuradan. Ne yapayım? Shield mi alayım? Alamıyoruz. Ne yapacağız? Oynayacağız. Tamam. <clears throat> Başladık. Güzel. Mıknatıs aldık. Paraları çekecek. Aslında güzel bir uygulama. Gayet sevdim. Ben bunu oynarım. Video dışında oynarım. Ama video içinde oynamamı istiyorsanız bunu yorumlarda belirtip like atabilirsiniz. Ben çok sevdim yani, eğlenceliymiş oyun. Şimdi devam edeceğiz. Yok, para verdi. Yanlış yaptım, olsun. Düşüyoruz. Şunları deşelim. Dönelim falan. Oyun aslında çok aşırı hoşuma gitti. Şuradan döndük. Tamam. Güzelmiş. Oraya çarptık, kaybettik. Tamam, güzel. Ne kadar olmuş? yirmi dokuz olmuş. Devam edelim. Ben, e, oyun güzel ama ben bu videonun tutacağını düşünmüyorum. Yani seven pek yok oyunu galiba. Öyle biliyorum. Seven varsa devam ettiririz. Güzel ilerliyoruz ama. Aa, öleceğim sandım. Yanlış yaptık. Tamam. Sevdim yani.
Kapalım şu paraları. Tekrar zıplıyoruz. Nereye doğru yaptıracak? yirmide bonus verdi. Güzel. Uçuyoruz. Şunu. Heh. Ne diyor? Eggman diyor. Boss diyor. Bize engel mi atacak o? Evet. Ha, vurdu bizi. Olsun. Güzel oynadık yine. Tamam. yetmiş üç diyor. Bunu bir yüz yaparız videoda. Tamam. Şunu da, bunu da, bunu da. Oyun gayet eğlenceli. Ha, boss falan olması da benim hoşuma gitti yani açıkçası. Yani boss'tan kaçmak falan eğlenceli. Oyuna ekstra bir zevk katmış. Ama para kazanmak biraz daha kolay olsaydı daha da severdim. Şekil yapıyoruz. Evet. Yuvarlanarak kırabiliyoruz onu. Bunu keşfetmiş oldum. Güzel. Yuvarlan kır onu. Yanlış yaptım ve öldüm. Olsun. Çok olmasa da güzeldi. yüz yaptık zaten videoda. Geliştirelim. Neyini geliştirelim? Şunu geliştir mesela. Tamam. Oyun gayet güzel. Şuradan bir şeyler falan yapabiliyoruz. Bunları mı yapalım? Tamam.
Tamam. Bunu da yapalım. İnşaat olması da beni aslında bu oyundan sürükledi. Eğlenceli inşaat falan olması. Review. Aa, burayı açmışız. Güzel. Güzel ada. beş elmas. Tamam. Şimdilik bu kadar yapabildik. Başka karakter gelmiş mi? Gelmemiş galiba. Bilmiyorum. Bir kere de burada oynayalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Tabii ki videonun süresi yeterse arkadaşlar. Yoksa yarıda da kapatabilirim. Neyse bakacağız. Uçtuk, güzel. Tamam. Bundan da kazandık. Ama o şekil mekil yaparken çok fazla ekranı döndürüyor. O da başımı dönmesine sebep oluyor. Güzel geçtik. Ha, boss. Ha. Yine yakalanacağız ya. Zor oluyor çünkü. Ona değmeyeceğiz. Aa! Yakalandım. Neyse, güzeldi. Yanlış yere girdik. Hiç uğraşmak istemiyorum. Tamam. Şuradan. Bir de şunu yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla Sonic Dash videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.